Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Araz Başkan. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Clash Royale'ın bugün ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. İlk bölümünü çekmiştim. Yayınlamıştım. Şimdi ikinci bölümüyle sizlerleyim. Ve bu akşam da arkadaşlar Max Payne atmayı düşünüyorum 3. bölümü olarak. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum, o yüzden yani hazır ikinci bölümü çekeyim, aradan çıksın diyorum. Evet, hemen bağışımızı yapalım şuraya. Klanımız bu arkadaşlar. Clash of AZ. İsteyen katılabilir arkadaşlar. Mükemmel bir klan. Hem bağışı bol. Yani çok fazla bağış yani yapılıyor bu klanda. O yüzden yani çok rahatım yani bu klanda olduğum için. Burada mağazamız var. Burada geliyoruz. Burada 11 arenalık bir altın sandık var. Ben zaten bunu açtım. Burada bir tane efsanevi tomruk var. 40 binmiş bu arada bu. Almam tabii ki de bunu. O kadar para biriktirdim. Hepsini buna mı harcayacağım? Yok, öyle bir şey yok. Ve arkadaşlar burada destem var gördüğünüz gibi. Mükemmel bir deste hakikaten bu. Valkyrie de 9 seviye yapacağım artık. Hadi yapalım artık. 4000 istiyormuş bu arada. Verdim gitti arkadaşlar. Oha, 8 seviye olmak üzereyim bu arada arkadaşlar. 8 seviyeye ulaştığımız zaman, yani 8. seviyeye ulaştığımız zaman artık büyük turnuvalara katılabileceğiz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce arkadaşlar bu videoma like ve yorum yapmanızı unutmayın. Ve videoya deli gibi like atın arkadaşlar. Ve bu oyunun devamı gelecek, yani 3. bölümü gelecek. Hadi bakalım. Gümüş sandık. Güzel. Kullanmadığım kartlar çıkıyor arkadaşlar. Bu gümüş sandıktan iyi bir şey çıkma ihtimali yok arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Hadi bakalım. 3 silahşör. Bunu da kullanmıyorum zaten. Kullanmadım karakter. Evet, altın sandık. Yanlış hatırlamıyorsam ismini galiba. Evet, yanlış. Evet, altın sandık galiba. Evet.
Evet, destansı mı geliyor? Ben bunu kullanmıyorum ki zaten ya. Of. Bari onun yerine iskelet ordusu gelse iyiydi. Burada iki tane sandık ödülümüz var. Hemen açalım şunları da aradan çıksın. Bu da kral sandığı arkadaşlar. Çarpma geldi. Aha, yine şey çıkıyor arkadaşlar. Destansı çıkacak. Allah senin belanı versin. Ben bunu kullanmıyorum. Bana kullandığım şeylerden versene. Bunu da açalım. Abi iyi bir şey çıksın ya. Taş çıktı, çok güzel. 4 tane hem de. Aha. Elektro ruh. Yeni açılan kartlardan biri bu. Yarası zaten vardı. Yine destansı gelecek. Of ya. Abi bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum ya. Yeni açılan kartlardan hangisi? Elektro ruh muydu? Evet. Şurada. Arkadaşlar o değil de yani kartlar da bitmek üzere. Baksanıza abi, bir şey kalmadı. Zaten bu kadar kart açmışım ve iki tane de efsanevi kartım var, karakterim var. Biri buz büyücüsü, diğeri ise Mega Şövalye arkadaşlar. Bunu da Allah'a şükür ki 9 seviye yaptım. Hasarı 221, canı 1654, çok güzel. Şimdi o işte bu mükemmel bir şey. Bu arada ben Elektrik Vadisi'ndeyim. Arena 11'deyim. 3354 kupadayım. Bu sandığı almak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu galiba büyülü sandıktı diye hatırlıyorum. Hemen parti diyelim. Risk almadan ilk savaşımızı yapalım. İnşallah kazanırım. Yani çok oyunculu savaş yaptım. Hadi bakalım. Goblin Stadyonu. Bakalım yenebilecek miyiz bunu? İyi saldırı yaparsak yeneriz. Şimdi onun ilk önce saldırmasını mı beklesek acaba? Bak. Şunu şuradan bir gönderelim. Hayda. Allah kahretsin ya. Çok kötü oldu. Çok kötü.
Bir dakika bir dakika. Şunu bir kullan. Ama iskelet ordusu da atacak kesin. Kesin iskelet ordusu atacak, ben biliyorum. Hadi be, hadi be, indir şunu. Allah'ım ya. Şunu bir gönder ya, minyon sürüsü. Sonuçta iş görüyor. Sonuçta iş görüyor yani. Allah kahretsin ya. Abi biz kazanamayacağım galiba bunu. Bu ne Allah aşkına ya. Hadi artık hadi. Pekka'yı mı göndersem acaba ya? Ya da en iyisi bunu göndereyim. Arkasından da bunu göndereyim. Tamamdır. Aa, balon gönderdi şerefsiz. Çok iyi. Hayır. Yenileceğiz ya. O değil de yenileceğiz. Bizim acil sayı almamız lazım ya. İşte bu. Ama ne işte bu. Adam bizi mahvedecek ya. Aslında bombayı oraya atarsa... Hadi be, hadi be, 11. Abi 11 canı kaldı ya. Roket atsan Allah'ın belası. Ah işte bu. Aldık. Çok güzel. Ben alamayacağımızı düşünmüştüm ama aldık. Kabul ettik. Tamamdır. Tekrardan oynamaya gerek yok.
Şimdi ne yapıyoruz? Şunu bir 8 yapamadım ya. Şu iskelet ordusunu. Ama yapacağım. Yarın pazar ya. Pazar günü her zaman destansı kart isteme günü oluyor. O yüzden destansı olarak iskelet ordusunu isteyip 8 yapacağım. Ki bir şey kalmasın. Yine 2'ye 2 hızlı maç yapalım. Ondan sonra da 2 tane de normal savaş yaparız. İnşallah kaybetmeyiz. Ve sonra da videomuzu bitiririz. Bir de Max Payne çekeceğim ya. O da var. Neden birazcık geç geliyorlar? Adamın destesi iyi bu arada. Neyi göndereceğimi bilemedim ama. Biraz çabuk, biraz çabuk. Arkasından da bu Valkyrie gönderdik mi iyi. Abi mahvettiler Pekka'yı ya. Allah'ım ya Rabbim. Ah, alamadı, Allah kahretsin. Abi okçu çok sıkıntı. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Abi yenilmeyin artık. Adam tomruk atıyor bir de ya utanmadan. Hadi indirin şunu, çok güzel. Abi şimdi sayı vermememiz lazım. Bunlara sayı vermememiz lazım. Eyvah eyvah. Hayır, sayı vermememiz lazım bunlara.
Bunları sayı verirsek var ya, 26 saniye boyunca dayanmamız lazım. Hadi dayan. Hadi dayan. Hadi dayan. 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 İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bugün nedense çok şanslıyım. Şans demeyelim de birazcık strateji. Her zaman şans şans yeter artık. İşleri alıyorum. Abi şimdi normal savaş yapacağım. Ben neye girdim ya? Çık şuradan çık. Yanlışlıkla adamı izledim. Normal savaş yapalım. İnşallah yenilmeyiz. İnşallah yenilmeyiz. Adamın klanı yokmuş. Çok güzel. Adam ne yaptı ya? Barbarları gönderdi direkt. Bir de şunları gönderirsek iyidir. Arkasından prensi gönderelim. Bir de arkasından bunu gönderelim. Duvar yıkıcılar. Abi bombayı. Ah oh çok iyi çok iyi. Arkasından bunu gönderelim. Bir de arkasından şeyi gönderdik mi? Minyon sürüsü. Tamamdır. Alacağız biz bu oyunu. Alacağız alacağız. Derken adam yine barbarları gönderdi. Sıkıntı yok ya, alacağız. Adamda iskelet ordusu vardı değil mi? Hatırlamıyorum ki ya. Adamda ne vardı hatırlamıyorum ki. Ben yine bunu göndereyim de her ihtimale karşı. Arkasından bir de bunu gönderdik mi? Tamamdır. Bir de duvar yıkıcılar. Abi sakın. Hayır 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 hayır. Ah be. Adamın iskeleti varmış, anladım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, adam aldı.
Ulan bir de buna yenilirsem var ya. Bir de buna yenilirsem var ya. Adama bak sen ya. Al şunu hemen. Oh çok güzel. Bir an yenilecektik ya. Altın sandık çok güzel. Evet, şu büyülü sandığı da almamıza çok az kaldı. Bir savaş daha yaparsak onu alacağız. Savaş diyelim. İnşallah kaybetmem ya. Hadi bakalım. İlk önce onun saldırmasını bekleyeceğim. Strateji yapıyorum sonuçta. Yine goblinleri gönderdi. Ben şunu göndereceğim. Bir de şunu gönderirsem iyi. Arkasından. İyi ki bunu göndermişim. Bir de bunu gönderdik mi tamamdır. Arkasından duvar yıkıcılar. Öğrendim artık bu oyunu ya. Öğrendim, öğrendim. Adamın iskeleti varmış. Bak bak bak. İyi ki Pekka'yı göndermemişim. Bir de şunu gönderdik mi arkasından. Alacağız, alacağız. İşte bu. Boom, headshot bitch. Aldık. Ve yine altın, gümüş sandık aldık. 3414 kupa ve büyülü sandığı açacağım. Açmadan önce şu altın sandığı açmaya çalışalım. 3 saat sonra açılacak. Büyülü sandığı açalım. Abi bundan manyak bir şey çıkacak. Of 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 of. Şuna bak. İksir golemi açıldı. Bu zaten var bende. Yani ne diyeyim, iyi. İyi iyi. Söyleyecek bir şeyim yok, iyi. Evet, iksir golemi. Hemen bakalım ne yapıyormuş bu. 3 seviyeymiş bu arada. Bir bakalım ne yapıyormuş bu.
Aa, öldüğü zaman ufakları çıkıyor. Aslında bayağı kullanışlı bir kart. Baksana şuna abi. İyiymiş, iyiymiş sonuçta. Ama benim vazgeçemeyeceğim destem bu. Mükemmel bir kadro, mükemmel bir deste. Atıcı, daha doğrusu avcı, duvar yıkıcılar, cadı, normal Pekka yani büyük Pekka yani. Bunun bir de mini Pekka'sı var. Bu Pekka daha iyi. Prens, İskelet ordusu, Valkyrie ve Minyon sürüsü. Bunlar efsane deste hakikaten arkadaşlar. Bu oyunu da oynamanızı tavsiye ederim. Mükemmel bir oyun. Yani zeka oyunu diye bir şey yani. Zeka oyunu gibi diyebiliriz. Yani burada mantık kullanmak gerekiyor savaş yaparken. Gördüğünüz gibi hiç yenilmeden arka arkaya 4 maçı da kazandık. Artık yeter yani. Büyülü sandığı da açtık. İçinden iyi bir şey çıktı ama ben daha iyi bir şey çıkmasını isterdim. Mesela efsanevi çıksaydı büyülü sandıktan iyi olurdu. Neyse artık. 3414 kupa gayet güzel. 11. arenadayım. Ve klana gelmek isteyen varsa gelebilir. Hatta ismi de şu: Clash of AZ. Yukarıda, bu en üst yukarıda yazıyor gördüğünüz gibi klanın ismi. Bu klana katılabilirsiniz. Yalnız 44 kişilik bir klan, 50 kişiden oluşuyor. Bir an önce çabuk olun. Yani klanda yer yani dolmadan hemen gelin yani klana. Evet. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Clash Royale'ın ikinci bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.